Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizle beraber Game Dev Tycoon'un en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ilk önce bir haberim, bir haberim olacak. <clears throat> Ee, bundan sonra Game, Game Dev Tycoon arkadaşlar günde iki değil bir, bir bölüm gelecek. Çünkü e, yeni bir seriye başlayacağım. Onunla beraber her gün gelecek arkadaşlar. Ee, ondan sonra da Pes iki bin on beş serimiz tabi devam edecek. Ee, Extreme yamasını indireceğim. Öyle yani şimdilik böyle devam ediyoruz. Artı bir bölüm gelecek dediğim gibi her gün. Şimdi en son ne yapmıştık? Jack Sparrow isimli bir korsan e, aksiyon oyunu yapmıştık. E, ort-, bir orta önce bir oyun olmuştu. Oyun raporumuzu oluşturduk mu onunla ilgili? Hemen oluşturalım. Güzel. Evet, araştırma puanları da gidiyor. Araştırma puanları gerçekten önemli. Onlarla birlikte araştırma yapacağız. Biraz araştırma yapmayı düşünüyorum şu an. Araştırma puanımız bayağı var. Paramız az ama e, mesela hedef kitleyi, hedef kitleyi araştırabiliriz arkadaşlar. Evet, araştıralım. <clears throat> Ben bunun İngilizce versiyonu oynamıştım. Türkçesi çıkınca Türkçe oynamak istedim. Videosunu çekmek istedim. Bu şekilde Türkçe oynuyoruz. Ee, neyse devam edelim bakalım. Ee, bol bol oyun yapmam lazım. Güzel bir oyun yapmam lazım ki paramız ço- çoğalsın ve yeni bir şirkete geçelim. Hedef kitle araştırdın. Çok iyi. Şimdi yeni bir oyun geliştirmeden önce bir yeni konum araştırsak. Bakalım yarış. Tamam, bir yarış araştıralım. Yarıştan ne olur? Ee, yarıştan bir simülasyon oyunu yapabilirim aslında. Neden olmasın? Şimdi yaptım mı? Tamam, başka yeni bir konu yarış. E, hemen arkadaşlar şu şekilde e, genç oyuncu üzerine herkese de. Tamam, hedef kitle buydu zaten. <clears throat> E, tamam. Hedef kitle şu arkadaşlar, yani yetişkin, genç, herkes veya falan filan. Mesela yarış oyunu herkese yapacağım. E, şekilde olsun. Oyun ismi ne olsun, yarış oyunu? Yarış oyunu. Ne olacak ki ya? Aklıma bir şey gelmiyor şu an, biliyor musun? Ee, arkadaşlar şu an, şu an yarış şekilde aklıma hiçbir şey gelmedi. Need for, Need for Speed mi koysam? Ya aklıma bir şey gelmiyor. Bit değil lan. Need for Speed. Ee, simülasyon. Ya bunu bilerek yaptım yani, ya-, yazdım. Demeyin bilmiyor, İngilizce bilmiyor falan filan. Ee, ne de yapsak bu oyunu? Tamam, hadi P C'de yapalım. Herkes olsun. iki D grafikler olsun. Ve güzel bir oyun yapacağız inşallah. Şimdi bu oyunda oynanış çok önemli. Motor ortalarda olsun. Hikaye görevler yarış oyununda önemli değil. Ee, bu şekilde gömüyorum abi.
Bir hatamız geldi. O hatalar olacak tabii ilk başta. Neyse. Hayırlısı. Şimdi diyalog önemli değil bunda. Yapay zeka önemli. Bölüm tasarımı, yapay zeka çok önemli, pardon. Pardon. Yarış oyunu yapay zeka önemli abi. Bölüm tasarımı da şöyle yaparsak güzel olacaktır diye düşünüyorum. Hata çok geliyor ya. İnşallah bu oyun güzel bir şey olur da. Grafik artı artı demiş lan. Tamam, grafiğe verdik. Dünya tasarımı. O zaman kısalım bunu. Sesi de şöyle yaparsak. Tamam. Böyle gömüyorum abi bunu da. Ya olmayacak gibi bu oyun ama. Arkadaşlar büyük kötü, oyun, kötü oyunda yapıyoruz sanırsam. Çünkü hata çok alıyoruz. Hoş bir şey değil bunlar. Teknoloji geldi, güzel. Hadi bir şey daha, daha gelsin. Tamam, bitirdim arkadaşlar. Bugün ben tarafından yapılan oyun master ve satışa sunuldu. Evet, yeni konsol çıkıyor tabi yıl geçtikçe, aylar haftalar geçtikçe. Yeni rekor. Ha. Oyunu yayınlayalım o zaman. Bekliyorum. İncelemeler geldi. Hadi abi, hadi. Ya yapma be. Yine mi orta? Şu yediyi bir geçemedik biliyorsunuz mu? Vay, dokuz. Yarış ve simülasyon harika bir kombinasyon demiş. Bizim PC'nin iyi çalışıyor. Güzel, çok güzel. Günlerce oynadım. E, fena bir oyun olmadı arkadaşlar. İlk adam yedi vermeseydi belki de daha güzel bir oyun olacaktı. Hemen bakıyoruz. Fena değil, güzel sattı. Fena değil. <clears throat> Yani yarış ve simülasyon bu tasarım bu işte çok önemli gözüküyor ve benim tasarımını ben e, galiba yüzde seksen şey falan filan yapmıştım. Full fulllememiştim. Simülasyon P C harika. Herkes P C iyi. Harika. Güzel güzel güzel. Baya güzel arkadaşlar. Ben tarafından yayınlanan oyun konsolu Masa pazarda dünya çapında bir heyecan yarattı. Endüstri uzmanlarının söylediğine göre konsol kuzey diğer kısımlara oldukça yayılacak. Arkadaşlar bir dakika, bir şeye bakacağım. Tamam. Sesimi kaydediyor mu diye baktım. Kaydediyormuş. Tamam diyorum hemen. <clears throat> Evet, Need for Speed satarken biz araştırma yapalım. Yeni konu. Avcılık. Avcılıktan ne olur? Rol yapma yapalım avcılıktan. Evet, olur bence. Bence olur. Göm. Bu arada gündelik oyunları araştırabiliyor muyuz ya? Hadi. Kafanı kaşıyor yine ya. Kafasını kaşıyor yine. Abi kafanı kaşıma ya. Hep işte. Ne bitti bir insanmışsın sen. Tamam mı? Başka yeni bir konu araştırdık. Avcılık. Tamam. Hemen e, şöyle bir şeye bakacağım bir dakika. Araştırma yeni konuda ne çıktı? Vahşi Batı geldi. Özel oyun motorunu araştırmadan önce bir yeni oyun daha geliştirelim arkadaşlar. Sonra özel oyun motorunu araştıralım. Oyunumuzun ismi ne olsun? Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Dur, ismini seçmeden önce bir oyun şeyini seçelim. Avcılık olsun. Herkes yapacağız oyunu. Rol yapma. Yaşlılara mı yapsam, yetişkinlere mi yapsam?
Ee, rol yapma oyunu aslında ne olur? Herkes olur ya. İyidir iyi. Ve bilgisayarda çok iyi olur bu oyun. Bilgisayar yapacağım. Bu ne H artı artı falan. Rol yapmaya buna gömdüm. Rol yapma ilk defa yaptığımız için biraz inşallah güzel bir oyun olacak. Ee, ne koysam lan avcılık rol yapmayı ismini? Abi o aklıma niye isim gelmiyor benim ya? Ee, ne koysam lan? Buldum. Domuz avındayız. iki D grafikler. Güzel. Hep rol ismine koyuyorum farkındaysanız. Aklıma başka bir şey gelmiyor yani. Şimdi rol yapmada oynanış çok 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 önemli. Motoru şöyle kısalım biraz daha. Hikayeyi çok çok az olsun. Görevler falan. Rol yapmada görev olmaz ki. R P G değil mi rol yapma? Göm böyle o zaman. İyi iyi tamam. Güzel puanlar geliyor abicim. Bu şekilde güzel. Güzel. Alt kazandırdı ama neyse. Şimdi rol yapmada bölüm tasarımı önemli. Yapay zekayı da şöyle kısarsak diyaloglar biraz daha diyalog olsun. Ve böylece gömüyoruz. Hata gelmesi hoş değil. Diyaloğu biz niye verdik ya? Şu an bir şey oldu mu? Dünya tasarımı önemli mi yapsak? Dünya tasarımını şöyle yapalım. Ses önemli. Grafik full de tamam. İlk defa yaptığım için arkadaşlar öyle yapma şu an. Pek de bir şey bulamadım ve şu an iyi geldi gibi. on bir sekiz mi? Abi çok kötü. Bir teknoloji daha geldi. Yeni araştırma sıradan oyunlar. Tamam. Bunu da bir araştıralım. Araştırırız. Biraz daha gelirse abi. İsmi tam anlamadım. Okumadım çünkü. Bitirdim arkadaşlar. Tamam böyle göm. Bu iyi bir, iyi bir oyun olacak gibi gözükmüyor arkadaşlar. İnşallah ama güzel puan alır artık. yedi üzeri alsın ya. Şu on raporunu da oluşturalım. Aynen. Heyecan incelemeler geldi. Aa, o kötü puan aldı. Bölüm tasarımı iyi olmuş ama daha iyilerini gördüm. Noktaları var. İdare eder. Çok kötü oyun oldu arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oyun oldu. Bu bizden ee, ayran bile düşürecek gibi gözüküyor. Yo, ayran geldi lan. Çok önemli. Çok önemli gibi gözüküyor diyaloglar. Aa, bir diyaloğu çok az verdik. Ama P C iyi. Tamam. Bilgisayar her oyunu iyi galiba. Her türlü şeye tür. Ne yaptı şimdi bu? on üç ayran daha kazandırdı. Hemen arkadaşlar sıradan oyunları araştıralım.
Nintendo bugün Kamera Gaming adını taşıyan yeni bir oyun aygıtı danışlarını duyurdu. Bu aygıt geliştirebilir kasetler, yeşil arka plan üzerine siyah beyaz bir ekran, tümleşik hoparlör, hoparlörler ve hatta bağlantı kablosu sağlanan çok oyuncu desteğiyle beraber geliyor demiş. GameLink, P C'ler ve diğer oyunlar konsolları karşılaştırıldığında daha güçsüz fakat belirlenen düşük fiyat fiyatı ve kusursuz taşınabilirliği ile devasa bir kitle bulabilir demiş. Tamam. Şimdi araştırırsam. Hayran geldi bunda yine, iyi ya. Değil mi? İyi, iyi. Abi ne kaşıdım be. Ne kaşıdım be. Adam yani araştırmıyor, sadece kaşıyor ya. Sıradan oyunları araştırdı arkadaşlar. Ee, bir oyunda yapacağım. Konu seçelim. Ee, konumuz ne olsun konumuz? Yeni bir konu araştıralım o zaman arkadaşlar ya. Gündelik oyunlar olsun ve gündelik ne oyunu olur? Yarış. Gündelik yarış yapacağım. Aynen. Yine bilgisayarda ve herkes olmayacak. Yarış oyunu yine mi bir isim daha koyacağız buna şimdi? Ee, ne koysam lan? Ford. Niye öyle bir isim koydum bilmiyorum ama öyle birden aklıma geldi. Ee, oynanış önemli abi. Oynanış önemli zaten. Motoru biraz da yükselteceğim bu sefer. Hikaye, görevler en aşağıda. Hadi göm. Yine hata falan geliyor. Yine hata doldu. Güzel. Ee, yapay zeka bunda çok önemli. Bölüm tasarımı da en önemlisi. Diyaloglar en aşağı. Yapay zeka şöyle yapalım. Böyle göm. Tamam tamam. Tamam, çok güzel. Of, ne kafa kaşıyorsun sen ya. Sen kafa kaşırken bizim para bitti, farkındasın değil mi? Evet şimdi. Dünya tasarımı önemli miydi ya? Dünya tasarımı şöyle yapalım abi. Sesim arkadaşlar. Ya, oda baskını yedim. Babam geldi. Zaten sesi büyük ihtimal gelmiştir. Kardeşimi çağırdı. Ondan sonra odaya geldi. Şimdi neyse devam edelim. Nerede kaldık? Gündelik yarış. O iyi puan aldı lan bu. Neyse şu oyunda yapalım, bitirelim. Bayağı uzun oldu zaten. <clears throat> Teknoloji geldi. Tasarım da geldi ve böyle bıraktım arkadaşlar. İkisine rekor kırdık ve bu oyun bu oyun güzel olacak abi. Oyunu yayınlıyorum arkadaşlar. Aylık giderler. Ford oyunu yayınlamaya geldi ve abi abi dalgam geçiyorsun ya. İlginç ama yine ya. Potansiyel gösteriyor. Yerine göre öğrenciler. Allah kahretsin. Bu oyun da kötü oldu arkadaşlar. Bu oyun da kötü oldu. Bir tam kıramadık rekoru ya. Pazarlama. Tamam. Zaten yakında kıracağız. Bununla, bununla ilgili bir sıkıntınız olmasın. Şu ön raporunda bir oluşturalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim.
Evet, güzel. Bir attığınız ayın üstüne analizi tamamladı ve şu sonuçta çok tamam. Korkunç. Oo. Demek ki bilgisayarda bu oyun bayağı bir kötüymüş. Başka bir yerde yapsaydık muhtemelen, e, büyük bir ilgi alacaktı gündelik oyunlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize